Merhabalar. Burası Alanya Gündoğmuş Eğrigöl Yaylası. Gördüğünüz gibi bir doğa harikası. Adeta cennetten bir parça. Yavaş yavaş. Ağır ağır çekiyorum.
Çektim ben. Sen konuşmaya devam et.
İzleyin işte. Yani arkadaşlar, buraya kesinlikle herkesin gelip görmesi gereken bir yer. Karşılarda gördüğünüz gibi kampçılar var. Ve kesinlikle burada kesin ve kesin kamp kurulması lazım. Hiç olmazsa bir gece bari yatılması lazım.
Biz şimdilik keşfetmeye geldik. Piknik piknik yapıyoruz.
Evet.
En yakın zamanda tekrar gelip burada kamp yapacağız.
Evet. Ya.